Hepinize merhabalar arkadaşlar. Gücün hangi tarafındasınız? Aydınlık mı, karanlık mı? Karanlık tarafındaysanız eğer, o arkadaşları daha çok ilgilendirecek ilginç bir konu var. Güçle ilgili değil ama gücün karanlık tarafını kullanan en önemli karakterlerden biriyle ilgili. Tabii ki Darth Vader'la ilgili enteresan bir konuyla sizlerle birlikteyim. Darth Vader boş zamanlarında ne yapardı? Maket uçak yapardı demeyeceğim tabii. Ee, ilginç bir konu. Bu konuda araştırmalar ve kaynaklar var. Ee, onlardan derlediğim ufak tefek bilgileri de sizinle yine bu enteresan Star Wars konuları kapsamında paylaşmak istedim. Darth Vader biliyorsunuz Star Wars evreninin en önemli karakterlerinden biri. Ee, seveni var, sevmeyeni var. Gerçi hepimiz seviyoruz bir şekilde onu ama. Ee, ve kendisi imparatorluk düzeni içerisinde sınırsız yetkilere ve kaynaklara sahip olan nadir kişilerden biriydi. Hatta imparatordan sonraki iki numara diyebiliriz kendisi için. Ve e, Galaktik İmparatorluğun içindeki en önemli güçlerden biriydi. Çok fazla boş vakti olmuyordu aslında. Bütün enerjisini ve gücünü imparatorluğun yayılması için kullanıyordu. Zaten imparatorluk e, özellikle Palpatine'in isteği üzerine imparatorluğa böyle karşı gören, duran, direniş gösteren gezegenlere daha çok gönderiliyordu Darth Vader ve büyük ihtimalle yanında beş yüz birinci Lejyon'la birlikte ve bu e, direniş gösteren grupların bastırılmasını ve imparatorluğa bağlanmasını sağlıyordu sıklıkla. Yani galakside o gezegen senin, bu gezegen benim gezip terör estiriyordu özetle. Ancak çok fazla e, boş zamanı olmuyordu. Olduğu zamanlarda da ne yapıyordu diyecek olursanız ben de şimdi size onu anlatacağım. Darth Vader'ın çeşitli gezegenlerde e, kaleleri ve e, sarayları vardı. Bunlardan biri Coruscant'taydı. Coruscant'taki sarayı son derece e, sade tasarlanmış ve çok fazla detay barındırmayan bir saraydı. Büyük olmakla birlikte mesela Palpatine'in sarayının çok daha işte böyle içinde sanat eserleri, işte mücevherler vesaireler bulunan çok zengin bir şey, bir e, yapı olduğu söylenir. Ama Darth Vader'ın Coruscant'taki sarayı, en büyük sarayı hiç öyle değil. Son derece basit, sade e, tasarlanmış bir saray. E, sık sık e, buraya boş vakt, vakitlerinde gidip e, özellikle meditasyon yapmak için bulunurdu Darth Vader. Ve özellikle bu saraydaki bu meditasyon seanslarında e, hayatına kıydığı eşi Padme'yi düşünerek e, böyle işte kötü tripte, hani o üzüntüyle birlikte, o yasla birlikte e, böyle yoğrulurdu diyelim. Eşinin yasını tuttu uzunca bir süre e, Anakin Skywalker, yani Darth Vader. Sonuç itibariyle Padme'yi koruyamadığı için ve onu kaybettiği için böyle çok uzunca bir süre üzüntü ve matem yaşadı Darth Vader. Ee, bu meditasyon odalarında tabii özel cihazlarla e, yaşıyordu zaten kıyafeti. Bu kıyafetini çıkarma şansı olduğu nadir anlar vardı, işte bu meditasyon odalarında ancak kıyafetini çıkarıyordu. Darth Vader da tıpkı imparatorluğun diğer e, birimleri gibi e, özel bir sütle, bir besinle, sıvı bir besinle besleniyordu sıklıkla. Ancak bu üstünü çıkarıp e, meditasyon odasına girdiğinde normal besinlerle beslenebiliyordu. Ancak zaman zaman çok zorlandığı, yemek yerken çok zorlandığı için bunu da tercih etmiyordu. Çünkü akciğerleri çok fazla hasarlıydı Darth Vader'ın ve bunu özellikle iyileştirmek için bu meditasyon odalarını kullanıyordu. Bunun dışında Coruscant'taki kalesinde bulduğu nadir boş vakitlerde çeşitli talim droidleriyle ışın kılıcı talimi yapıyordu. Hala o bütün o gücüne rağmen. Ee, ve bu ışın kılıcı egzersizleriyle boş vakitlerini dolduruyordu Darth Vader. Darth Vader'ın bir başka kalesi de Yun gezegeninde e, bulunan Bast Kalesi'ydi. Bu Bast Kalesi'nde e, Darth Vader yine böyle işte meditasyon yaparak ciğerlerini, o kıyafetini çıkarıp böyle ciğerlerini biraz iyileştirmeye çalışarak vakit geçiriyordu. Orada da zaman zaman yemek yiyordu. Ancak oradaki bir başka hobisi de Advanced TIE Fighter'lar, bu yeni nesil TIE Fighter'ların prototiplerinden mevcuttu orada ve eline işte aleti edevatı alıp onları geliştirmekle de vakit harcıyordu ve bunu yapmayı çok seviyordu. O tarafa gittiği zaman oradaki kalesine mutlaka bu işlerle biraz uğraşıp bu işlere özel olarak vakit ayırmayı tercih ediyordu. Genel olarak dediğim gibi Darth Vader kendisine çok fazla boş vakit ayırmıyordu. Eski eşinin, yani Padme'nin, ölen eşinin matemini unutmak için Obi-Wan'a karşı aldığı aslında büyük yenilginin e, acısını çıkarmak için bir nevi kendini daha çok imparatorluğa adayıp bu direniş gösteren grupları yok etmek ya da sindirmekle vaktini geçiriyordu. Ancak e, işte bu çeşitli gezegenlerde bulunan çeşitli lokasyonlardaki mekanlarda da işte biraz dinlenmek ve vücudunu iyileştirmek için vakit harcıyordu. Ya da işte yine ufak tefek kılıç egzersizleri toparlamak gerekirse ya da işte yeni uzay gemileri geliştirmekle uğraşıyordu. Rogue One'a geldiğimizde Rogue One'da biliyorsunuz Mustafar gezegenindeki bir Darth Vader'ın sahip olduğu bir kaleyi, bir başka kaleyi görüyoruz. Ve orada da aslında bu hikayeyi doğrulayan detaylara rastlıyoruz. Orada da bir Bacta tankın içinde Darth Vader'ın kendini iyileştirmeye çalıştığı, orada böyle inzivaya çekilip biraz uzaklaşıp merkez sistemlerden Neden tabii Mustafar'ı seçtiği tartışılır. Bu Obi-Wan'a kaybettiği düellonun acısıyla besleniyordu çünkü. Ee, bir yandan da o üstün güçlerini, o nefret duygusunun tabii karanlık tarafla birleşerek daha güçlü bir hal alması hali, durumu e, bu sayede gerçekleşiyordu belki de. O yüzden Mustafar'ı seçmişti belki bu kale için ama orada da bu anlattıklarımdan çok farklı bir şeye rastlamadığımızı, yine bu kalenin içinde de bir meditasyon odası olduğunu ve bu odanın içindeki Bakta tankıyla yine e, o dönemde de özellikle taze olan yaralarını, nispeten taze olan yaralarını e, iyileştirmek için çabaladığını görüyoruz. Darth Vader boş vakitlerinde neler yapardı? Nerelere giderdi e, isimli temalı videomuz burada yavaş yavaş sonlanıyor. İlginç bir konuydu. Darth Vader evet çok savaşçı, çok karanlık, çok kötü ve imparatordan sonra yani kötülük seviyesindeki galaksinin iki numarası olarak tahmin ettiğiniz üzere çok fazla boş vakti yoktu. İnsan orayı burayı kesmekten pek vakit bulamıyordu başka işlere. İşte başka vakit bulduğu işlerde bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Toparlayalım. Sonuç itibariyle Darth Vader'ın hikayesine ek bilgi olarak hafızalarımızda kalacak ufak detaylardan söz etmeye çalıştım size. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Güç sizinle olsun.